Önce tarayıcınızdan w w w nokta fieldview nokta com nokta t r adresine gidin ve sağ üst köşedeki Hesap Oluştur butonuna tıklayın. Hesap Oluştur sayfasında istenen kişisel bilgileri girin ve Climate Son Kullanıcı Lisans Sözleşmesi ile gizlilik bildirimlerini onayladığınıza dair kutucuğu işaretleyin. Ardından Hesap Oluştur butonuna tıklayın. Hesabınızı oluşturduğunuza göre artık tarlalarınızı tanımlayabilirsiniz. Uygulamayı telefonunuza veya tabletinize indirerek verilerinize rahatça erişebilirsiniz. Climate FieldView uygulaması Google Play ve App Store'da.